Kripto para piyasasında en çok konuşulan konulardan biri Bitcoin'in dört yıllık döngüsü. Bu döngü, Bitcoin'in temel tasarımından kaynaklanan halving, yarılanma mekanizmasıyla şekilleniyor. Ancak bu döngünün nasıl işlediğini ve günümüzde hala geçerli olup olmadığını anlamak için geçmişe bakmamız gerekiyor. dört yıllık döngünün mantığı. Bitcoin'in blok ödülleri her iki yüz on bin blokta bir, yaklaşık dört yılda bir, yarıya düşecek şekilde programlanmıştır. Bu, Bitcoin'in toplam arzının sınırlı olmasını sağlayan en önemli mekanizmalardan biridir. Halving olduğunda madencilere verilen ödül azalır. Yeni Bitcoin üretimi yavaşlar ve arz sıkılaşır. Azalan arz ve sabit veya artan talep, Bitcoin fiyatında yukarı yönlü baskı oluşturur. Bitcoin'in dört yıllık döngüsü genellikle şu dört aşamada ilerler. Boğa piyasası, parabolik yükseliş halving sonrası. Halving sonrası azalan arz, artan talep ile birleşerek büyük bir fiyat artışına yol açar. Perakende yatırımcılar, FOMO, kaçırma korkusu ile piyasaya akın eder. Bitcoin fiyatı, tepe noktasına ulaşana kadar hızla yükselir. Düzeltme ve ayı piyasası. Büyük fiyat yükselişi sürdürülebilir olmaz ve yatırımcılar kar almaya başlar. Kurumsal yatırımcılar ve balinalar, piyasadaki aşırı coşkunun farkına vararak satış yapar. Piyasa düşüşe geçer ve Bitcoin, genellikle zirve fiyatının yetmiş seksen altına iner. Biriktirme, akümülasyon dönemi. Fiyatlar yatay seyreder ve uzun süre düşük seviyelerde kalır. Akıllı yatırımcılar, balinalar, fonlar, uzun vadeli yatırımcılar yavaş yavaş Bitcoin toplamaya başlar. Piyasa sakin görünse de yeni bir boğa döngüsü için zemin hazırlanır. Halving öncesi hareketlenme. Halving'e yaklaşıldıkça yatırımcılar arzın tekrar azalacağını öngörerek alım yapmaya başlar. Bitcoin fiyatı yavaşça yükselir ve yeni bir döngü başlar. Bu döngü, Bitcoin'in iki bin dokuzdaki başlangıcından beri iki bin yirmi bire kadar üç kez tekrarlandı. Geçmiş döngüler. iki bin on iki halving ve iki bin on üç boğa piyasası. Bitcoin fiyatı on iki dolardan bin yüz elli dolar seviyesine yükseldi. iki bin on altı halving ve iki bin on yedi boğa piyasası. Bitcoin altı yüz elli dolardan yirmi bin dolara çıktı. iki bin yirmi halving ve iki bin yirmi bir boğa piyasası. Bitcoin sekiz bin dolar civarından altmış dokuz bin dolara ulaştı. iki bin yirmi dört halving ve döngünün geleceği. Şimdi asıl soru şu: bu döngü hala geçerli mi, yoksa bozuldu mu? Bunun birkaç sebebi var. Kurumsal yatırımcıların artışı. iki bin on yedi öncesinde piyasa büyük ölçüde bireysel yatırımcıların elindeydi.
Artık kurumsal yatırımcılar ve büyük fonlar piyasaya girerek döngü üzerindeki etkileri değiştirdi. Bitcoin E T F'leri ve regülasyonlar. Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkelerde Bitcoin E T F'leri onaylanıyor. Bu, Bitcoin'e büyük miktarda yeni para girişi sağlayarak döngünün değişmesine neden olabilir. Makroekonomik faktörler. Küresel enflasyon, faiz oranları ve merkez bankaların politikaları Bitcoin fiyat hareketlerini etkiliyor. dört yıllık döngü dışında ekonomik krizler ve jeopolitik gelişmeler de yeni dalgalanmalar yaratıyor. Sonuç olarak Bitcoin'in dört yıllık döngüsü tamamen ortadan kalkmış değil, ancak esnekleşmiş olabilir. Artık sadece halvinglere değil, büyük yatırımcıların hareketlerine ve küresel piyasa koşullarına da dikkat etmek gerekiyor. Sizce Bitcoin'in dört yıllık döngüsü hala devam ediyor mu? Yoksa bozuldu mu? Yorumlara yazın, tartışalım.